Onu yardımcı olurum sana. Ee, burada motorlu bıçkı, çapa makinesi, jeneratör, su motoru ve hepsini yapıyoruz. Şu anda çapa makinesi, ilaç makinesi mesela e, şu anda sezonu bittiği için genelde motorlu bıçkı yapıyoruz. Bunların sezonları açıldı. Kış geldiği için herkes odun kesmek istiyor. O yüzden şu anda bunları tamirini yapıyoruz. Daha çok ne için oluyor? Odunları kesecekleri zaman mesela rolanti ayarı kaçıyor bunlarda. Yağlı benzin mesela karıştırıyorlar. Örnek veriyorum, bir litre benzine elli gram yağ katmaları lazım. yirmi elli. Motor yağı. Bunu mesela e, elli gram değil de altmış yetmiş gram kattıklarında rolanti ayarı bozuluyor. Rolanti ayarı bozulduğunda kesemiyorlar. Daha sonra bize getiriyorlar. Biz bu işlemi kendimiz burada ayarlayarak motorun çalışmasını sağlıyoruz. Örnek veriyorum, çivili bir tahta kesiyor. Çiviye denk gelirse mesela zincirin ağzını bozabilir. Bunun keskinliği gider. Bu sefer mesela daha zor keser. Daha zor kestiği için bize gelirler. Burada biz e, zincirleri bileyleme işlemiyle biliyoruz. Bıçakları keskinleştiriyoruz yani. Hani motorun yarım saat, bir saat kestikten sonra dinlenme süresi vardır. Bunu fazla keserseniz çok ısındığı zaman pistona zarar verir. Orijinal mal olanlar birazcık tabii maliyeti yüksek. Ama Çin malı olanlar biraz daha ucuz. Kışlık olduğu için şu anda biraz daha fazla. yüzde yetmiş gibi bir oranda mesela arttı. Çünkü herkes bakımını yaptırtıyor vesaire, arızası oluyor. Arızasını yaptırmaya geliyorlar. Tabii biraz daha kış olduğu için arttı.
Yazın pek olmuyor. E, makineler dolar üzerinden olduğu için genelde yurt dışından geldikleri için makineler bu yüzden fiyatları biraz daha fazla. Örnek veriyorum, stil mesela altı yedi arası değişiyor. yedi milyar gibi değişiyor. Ama e, bizim vatandaşımız ne yapıyor mesela? Yeni makine almak yerine yedi milyar veresiye kadar adam diyor ki, örnek veriyorum, bujisi bozulmuştur vesaire, e, deposundaki benzin hortumu yırtılmıştır. Bunları yaptırarak daha az maliyette imkan sağlayabiliyorlar.